Unutmayın, beş Kasım'ı. V for Vendetta, bizi ürkütücü bir şekilde tanıdık gelen distopik bir geleceğe götürüyor. yirmi yirmilerin sonlarında geçen filmde, Britanya Norsefire Partisi'nin demir yumruğu altında eziliyor. Faşizmin temsilcisi olan Baş Şansölye Adam Sutler, ülkeyi demir bir yumrukla yönetiyor. Korku ve baskı, hayatın bir normu haline gelmiş. Bireysel özgürlükler ise, unutulmuş bir geçmişten gelen fısıltılardan ibaret. Film, insanlığından koparılmış bir toplumun kasvetli bir resmini çiziyor. Hükümet hayatın her alanını kontrol ediyor. Sansür her yerde hüküm sürüyor. Medya, propagandanın sözcüsü olmaktan öteye gidemiyor. Bu, muhalefetin hızlı ve acımasız bir şekilde cezalandırıldığı bir dünya. V for Vendetta'nın dünyası kurgu gibi görünse de, temaları gerçekliğimizle derinden yankılanıyor. Film, özgürlüğün kırılganlığı hakkında sert bir uyarı niteliğinde. Bizi, kontrolsüz gücün tehlikeleriyle ve özgürlüklerimizi korumanın önemiyle yüzleşmeye zorluyor. Bu, zamanın ve mekanın ötesine geçen bir özgürlük mücadelesinin hikayesi. Farklı şekillerde ve farklı bayraklar altında, bugün de devam eden bir mücadele. For Vendetta, dünyamıza ilişkin rahatsız edici paralellikler çiziyor. Filmin arka planında yıkıcı bir salgın yer alıyor. Norsefire Partisi tarafından tasarlanan bu virüs, kontrolü ele geçirmek ve toplumu yeniden şekillendirmek için kullanılıyor. Bu durum, yakın zamanda tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgınıyla derinden yankılanıyor. Virüsü çevreleyen korku ve belirsizlik, manipülasyon için uygun bir ortam yarattı. Dahası, filmin gözetim toplumuna ilişkin tasviri ürkütücü bir şekilde tanıdık geliyor. Kameralar her köşeyi izliyor. Hükümet iletişimi engelliyor. Gizlilik diye bir şey kalmamış. Bu durum, kendi toplumlarımızda artan kitlesel gözetim endişelerini yansıtıyor. Yüz tanıma teknolojisinin yükselişi ve veri toplama uygulamaları bu endişeleri daha da körüklüyor. Filmin abartılı gerçekliği bir uyarı niteliği taşıyor. Bize, gücün yanlış ellere geçtiğinde korkuyu istismar etmek ve insanları kontrol etmek için kullanılabileceğini hatırlatıyor. V for Vendetta, özellikle kriz zamanlarında özgürlüklerimizi savunmada uyanık olmamız için bizi uyarıyor. V for Vendetta'nın merkezinde iki etkileyici karakter yer alıyor. Evey Hammond ve gizemli V baskıcı sistemin içinde sıkışıp kalmış genç bir kadın olan Evey, bireysel uyanış potansiyelini temsil ediyor. Onun korkudan meydan okumaya uzanan yolculuğu, adaletsizlikle karşılaştığında birçok kişinin yaşadığı dönüşümü yansıtıyor. İntikam susuzluğu olan maskeli bir kanunsuz olan V ise, isyan ruhunu somutlaştırıyor. Onun teatral yöntemleri ve adalete olan sarsılmaz bağlılığı, onu büyüleyici ve ahlaki açıdan muğlak bir figür haline getiriyor. Yöntemleri uç noktada olsa da, V, zulme karşı direnişin bir sembolü. V, Evey'i kanatları altına alarak ona kendini keşfetme ve isyan yolunda rehberlik ediyor. Ona rejim hakkındaki gerçeği gösteriyor ve uykuda olan ruhunu uyandırıyor. Evey, V ile olan etkileşimleri sayesinde sorgulamayı, savaşmayı ve nihayetinde kendi kaderini seçmeyi öğreniyor. V for Vendetta'nın en çarpıcı unsurlarından biri Guy Fawkes maskesidir.
bin altı yüz beş tarihli Barut Komplosu'nun önemli bir figürü olan Guy Fawkes'ın stilize edilmiş bir tasviri olan bu maske, filmin sınırlarını aşarak gerçek dünyada güçlü bir protesto sembolü haline geldi. Maske, zulme karşı isyanı temsil ediyor. Bugün de devam eden baskıya karşı mücadelenin görsel bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Merkezi olmayan bir bilgisayar korsanlığı kolektifi olan Anonymous gibi gruplar tarafından maskın benimsenmesi, kalıcı gücünü gösteriyor. Maskın anonimliği, bireylerin misilleme korkusu olmadan ortak bir sese katılmalarını sağlıyor. Yüzsüzlere bir yüz vererek onları otoriteye meydan okumaya ve değişim talep etmeye teşvik ediyor. V for Vendetta, maske kullanımıyla adalet ve hesap verebilirlik için mücadele eden gerçek dünya hareketleriyle iç içe geçmiş durumda. Beşinci Bölüm, Özgürlüğün Bedeli, V'nin şiddetli ayaklanması. V'nin yöntemleri inkar edilemez bir şekilde şiddet içeriyor. Baskıcı rejimi yıkmanın tek yolunun güç olduğuna inanıyor. Bombalamalar, suikastlar ve nihayetinde tam ölçekli bir ayaklanma düzenliyor. Bu durum, devrimin doğası ve şiddetin etiği hakkında karmaşık soruları gündeme getiriyor. Film, V'nin eylemlerinin acımasızlığından kaçınmıyor. İzleyicileri, özgürlüğün genellikle bir bedeli olduğu şeklindeki rahatsız edici gerçekle yüzleşmeye zorluyor. Ancak, potansiyel olarak etkili olsa da şiddetin iki ucu keskin bir kılıç olabileceğini de öne sürüyor. V'nin yöntemleri izleyicileri ikiye bölüyor. Bazıları onu yozlaşmış bir dünyada değişim için gerekli bir güç, bir kahraman olarak görüyor. Diğerleri ise onu eylemleri daha fazla kaosa ve yıkıma yol açabilecek tehlikeli bir aşırılık yanlısı olarak görüyor. Film, yoruma açık kalarak izleyicileri devrimin karmaşıklıkları ve sonuçlarıyla boğuşmaya davet ediyor. altıncı Bölüm, Umut ve Şüphecilik, filmin direniş vizyonunu incelemek. V for Vendetta, direnişe dair karmaşık ve bir şekilde çelişkili bir bakış açısı sunuyor. Bir yandan, bireysel eylemin gücünü ve kolektif ayaklanma potansiyelini yüceltiyor. Filmin doruk noktası olan, Guy Fawkes maskeleri takan binlerce kişinin parlamentoya yürüdüğü sahne, umudun ve meydan okumanın güçlü bir görüntüsü. Ancak film, bu tür hareketlerin zorluklarına ve olası tuzaklarına da işaret ediyor. V'nin kendi yöntemleri uç noktada ve ahlaki açıdan muğlak. Film, devrimin baskıcı rejimleri devirebileceğini, ancak bunun adil ve eşitlikçi bir toplum inşa etme yolunda atılan ilk adım olduğunu öne sürüyor. Direnişe yönelik bu incelikli yaklaşım, filmin mesajına derinlik katıyor. Değişim için mücadelenin karmaşıklığını ve hem araçların hem de amaçların dikkatlice değerlendirilmesi gerektiğini kabul ediyor. V for Vendetta, bize gerçek devrimin yalnızca eskinin yıkılmasından daha fazlasını gerektirdiğini hatırlatıyor. Yerine daha iyi bir şey inşa etmeyi gerektiriyor. yedinci Bölüm, yirmi birinci Yüzyılda For Vendetta, bir uyarı ve eylem çağrısı. V for Vendetta, yirmi birinci yüzyılda da çarpıcı bir şekilde güncelliğini koruyor. Otoriterlik, gözetim ve özgürlük mücadelesi temaları, yükselen milliyetçilik, siyasi kutuplaşma ve sivil özgürlüklerin erozyonu ile boğuşan bir dünyada derinlemesine yankılanıyor. Film, demokrasinin kırılganlığının ve haklarımızı korumanın öneminin sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.
Bizi, güç gaspçıları karşısında uyanık olmaya, adaletsizliğe meydan okumaya ve özgürlüklerimizi asla hafife almamaya çağırıyor. V for Vendetta'nın mesajı, kurgusal ortamının ötesine geçiyor. Bu bir eylem çağrısı, adil ve eşitlikçi bir dünya için mücadelenin, dikkatimizi ve katılımımızı gerektiren devam eden bir mücadele olduğunu hatırlatan bir mesaj. sekizinci Bölüm, V'nin Mirası, Gerçek Dünyada Değişime İlham Vermek. V for Vendetta'nın mirası, ekranın ötesine uzanıyor. Film, sayısız kişiye otoriteyi sorgulama, adaletsizliğe meydan okuma ve daha iyi bir dünya için mücadele etme konusunda ilham verdi. Guy Fawkes maskesi, dünya çapında protesto hareketleri tarafından benimsenen güçlü bir direniş sembolü haline geldi. Wall Street'i işgal et protestolarından Arap Baharı ayaklanmalarına kadar maske, iktidarı sorumlu tutmaya çalışanlar için bir toplanma noktası olarak hizmet etti. Ortak bir amaç etrafında birleşen sıradan insanların bir fark yaratabileceği fikrini temsil ediyor. V for Vendetta'nın gerçek dünya aktivizmi üzerindeki etkisi, sanatın değişime ilham verme gücünü gösteriyor. Filmin umut, direniş ve özgürlük mücadelesi mesajı, bugün de izleyicilerde yankı uyandırmaya devam ederek baskı karşısında bile insan ruhunun özgürlük özlemini hatırlatıyor.